Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bu e, küf yeşili diyeceğim. Küf yeşili yazmamla karşınızdayım. Evet. Tığlamam iki zincirle bakın. Hiç delinmedi. Cenk marka yazmam. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak tığlama videomu bulabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. kırk bir numara Altın Başak Hardal, üç yüz elli altı e, yine Altın Başak yeşilin bir tonu e, ve altı yüz otuz dokuz numara böyle turuncumsu bir renkle e, üç tane çok güzel çiçek yapacağım size. Çiçeklerin tepesinde de minik bir çiçek olacak. Onu da üç yüz yetmiş beş e, bu kırık beyazla yapacağım. Bir de yazmamın kendi renginde olan yüz doksan yedi ile de e, çimeni yapacağım arkadaşlar. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Makasım ve çakmağım da var. E, bütün malzemeleri tuhafiyeden ya da internet sitelerinden temin edebilirsiniz. Eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız Instagram'da yazma için önerdiğim bir tane sayfa var. Hem Instagram sayfası hem de e, internet sitesi. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. E, ben hep oradan alışveriş yapıyorum. Çok uyguna geliyor şu yazmalar. Yani tuhafiyeden nereden baksanız bir, e, dört beş lira daha uyguna geliyor. Toptan aldığınızda, e, güzel bir fiyat farkı çıkıyor ortaya. Hemen şimdi oyama başlayacağım. İpimi tığıma sabitliyorum. Çok kolay bir model fakat böyle birazcık ağır olduğu için zaman isteyen bir model. Şöyle tığ battıma yazmamın ön yüzünden ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. üç zincir, sıradakine girdim, kapattım. E, isterseniz bunu iki zincir olarak da yapabilirsiniz. Ben böyle biraz pot durmasını istiyorum. Biraz böyle, e, kendini göstermesini, tığlamadan bağımsız durmasını istediğim için üç zincirle yapıyorum. iki zincirle de yapsanız, e, dümdüz olur bu sefer. Yani, e, gözünüze o şekilde güzel görünüyorsa öyle yapın tabii ki. Ben böyle tercih ettim şimdilik. E, bu kadar yeter başlangıç için. Aralarda bunlardan on beş tane yapacağız. Başlangıçta şöyle bir beş tane yapsak yeter. altı tane yapmışım. Şimdi üstüne zincir çekiyorum. bir, on tane zincir çektim arkadaşlar. Çevirdim arka yüzü. bir, iki boş bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Ön yüzü çeviriyorum. Tığıma iki defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarak zincirime eşdeğer bir trabzan yapmış oldum. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir. Bakın dört trabzan, e, affedersiniz dört zincir, dörtlü trabzan, dört zincir. Sayıları dört dört yapıyoruz. Şimdi buraya ama beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, isterseniz onu da dört yapın. dört, beş. Şöyle bir de yuvama girdim, kapattım. Kaydırıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir. iki defa doladım. dört seferde çıkarıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. beş tane sık iğne yapıyorum. beş tane sık iğne yaptım. Bir de yuvama yapıyorum. Yine bir, iki, üç, dört zincir kaydırıyorum. iki defa doladım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört zincir aradan girdim, kapattım. Yine dört tane, beş tane sık iğne yapıyorum. Bir de yuvama girdim, kapattım. Yine bir, iki, üç, dört. Kaydırıyoruz. üç oldu bakın. Bunu beşe tamam, e, affedersiniz altıya tamamlayacağız arkadaşlar. üç tane daha yapıp geliyorum. Evet, altı tane yaptım arkadaşlar. Şimdi bir de aynı tığ battısına batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu birinci. üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu ikinci. üç zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu üçüncü. Bu şekilde ben on beş tane ara verdim. Siz de e, yani videonun sonunda on beş iyi mi, kötü mü, az mı, çok mu bakarsınız. Ona göre e, sıklığına, seyrekliğine karar verirsiniz. Zemin böyle arkadaşlar. Şimdi hemen üst kısmına geçelim.
Evet, üst kısmı için yeşil ipimi aldım. Tığıma sabitliyorum. Üst kısmında sadece yani bana göre bir püf nokta var. Onu da e, yaparken göstereceğim. Bakın oyanın tersini çevirdim. Şimdi tersten doğru şu ilk yaprağımın içine ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir yandakine kapatıyoruz. Buralarda dörder zincir çekmiştik. Onların içine kapatıyoruz. beş zincir yandakine kapatıyorum. beş zincir yandakine kapatıyorum. beş zincir yandakine kapatıyorum. beş zincir yandakine kapatıyorum. Evet, şimdi bir zincir çekip çevirdim bakın. Böyle bir görüntümüz var. Bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum ilk boşluğa girdim. iki, iki alarak çıktım. Yine bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki alarak çıktım. iki defa doladım. iki, iki, iki alarak çıktım. iki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım. iki, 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 iki alarak çıktım. Tekrardan üç defa doladım. Önce bir, sonra iki, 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 iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı yeterli. Yedinciyi de yuvanın içine kapatalım. Yan tarafa sık iğne ile geçelim. Bir zincir çekip bir defa dolayalım. iki, iki çıkardım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkardım. Tekrardan üç defa doladım. Önce tek, geri kalanların hepsini çift şekilde tığımdan çıkardım. Yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Aynı şekilde altı tane sık iğne yapacağım.
Yedinciyi de yuvaya yapacağım. Yan tarafa geçiyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne yapıyorum. Şimdi püf noktasını söyleyeceğim. Ee, burada zincirli bir bölüm yapacağız. Ee, ve önceki videolarımdan da e, hatırlarsanız zincirli bölümlerde mümkünse ipinizi gerdirin demiştim. Yoksa gerçekten o zincirler hiç güzel durmuyor. Burada bakın ipimi gerdirdim şu anda. İpi böyle çekiyorsunuz. Bakın ip inceliyor. on tane zincir çektim. E, bu on zinciri bir ipi inceltmeden bir de ipi incelterek, incelterek deneyin arkadaşlar. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Oyanın diğer kısımlarında da isterseniz ipinizi böyle gerdirerek oya yapabilirsiniz. Ama ben e, üşeniyorum açıkçası. Böyle yapmayı tercih ediyorum. Yine on tane zincir çektim. on tane zincirimi yine kapatıyorum ve yanına da iki tane sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki. Sık iğne ile yan tarafa geçiyorum. Yan tarafa da böyle iki tane yaprak yapacağım. Aynısı olduğu için kamera önünde göstermeyeceğim. Hemen şöyle hızlıca yapıp sonra da bu üst kısma minik çiçekleri yapmaya geleceğim arkadaşlar. Evet, böyle devam edeceğim şimdi. Evet, bakın arkadaşlar böyle oldu. Şimdi en üst kısmı yapacağız. Bu da son aşamamız. Oya gerçekten çok kolay ama birazcık el oyalayıcı. altı tane bundan, dört tane bundan derken üç defa zaten ip değiştiriyoruz. Bakın çimeni bir, yaprakları iki, şimdiki de üç. O yüzden oya biraz elinizden çabuk çıkmayabilir ama oya gerçekten çok kolay. Bakın buradaki ilk on zincirden girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere üçüncü kez girdim, kapattım. Araya iki zincir çektim. Yandakine geçtim. Oraya da aynı işlemi uygulayacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. beş zincir girdim, Kapattım. Bir zincir çekip kesiyoruz. Evet, şöyle yukarı doğru kaydırıyorum elimle. Böyle oldu. Şimdi ben size öncesinde hazırlamış olduğum modelimi göstereceğim. Bütün renklerimi kullanarak yaptım. Anlatımını tamamlamış olduk bu arada. Hemen şöyle göstereyim bakın. Bu bitmiş ve ütülenmiş hali bence çok güzel ama çok güzel oldu. Dediğim gibi birazcık el oyalayabilir ama e, değer mi dersiniz? Kesinlikle değer. Aralarda on beş tane e, ara bıraktım. üç tanesine zaten model kuruluyor. on iki tane ara bırakmış oluyoruz. E, bu mesafe nasıldır? Bence çok iyi. Çok güzel görünüyor bakın. Ne fazla ne az. Yani biraz daha yakın olsa çok sıkı, biraz daha uzak olsa, e, yani biraz daha uzak olsa çok da kötü olmaz. Ama böylesi ideal gibi duruyor. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten tam bir sonbahar yazması oldu böyle. Ve hepinizden birer yorum da bekliyorum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yani bildirim zilini aktif hale getirirseniz bildirim gelir ve biz diğer videolarda da görüşürüz inşallah. Şimdilik hoşça kalın.